Yukarıda bir çocuğun okula uyum sürecinde yapılması önerilen bazı başlıkların içerikleri vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki parçalardan birinin başlığı olamaz? Evet, birinci parçamıza bakalım. Ebeveynler için de yoğun duyguların, farklı duyguların bir arada hissedildiği bir dönemdir bu dönem. Birden fazla duygunun hissedilmesi, endişe, mutluluk, şaşkınlık, kaygı, heyecan ve benzeri gibi çok doğal bir durumdur. Öncelikle size zor gelen bir durumu çocuğunuza kolaylaştırmak çok mümkün olmayacaktır. Bu süreci daha sağlıklı yürütmek için kendi duygularınızı gözlemleyip ihtiyacınızı giderecek şekilde kendi duygularınızı yatıştırabilirsiniz. Burada arkadaşlar kendi duygularınızı değerlendirin olmalı. O halde buranın başlığı B seçeneğidir. Yine ikinci parçamıza bakalım. Bu süreçte çocuğunuza tamamen edilgen olmadığını hissettirmek, kendini idare etmeyi öğreneceği olanaklar sunmak oldukça önemlidir. Hangi çantayı alacakları, hangi kitabı yanına almak istediği, okula giderken hangi kıyafetleri, hangi ayakkabıları giymek istediği gibi aktif rol oynayacağı fırsatları oluşturmak kolaylaştırıcı olacaktır. Demek ki burada da arkadaşlar kendi kararlarını alacağı fırsatlar verin olmalı başlığımız. C. Evet, diğer parçamıza bakalım. Çocuklar anne ve babası yanında olmadan ihtiyaçları karşılanacak mı gibi bir varoluşsal endişe hissederler. Bu yüzden hiç siz olmadığınızda ihtiyaçlarını öğretmenlerine söyleyebileceği, evde ailesinin yanında olmadığı gibi okulda da öğretmenlerinle birlikte olabilirsin gibi mesajların çocuğa iletiliyor olması çocuğun endişelerini hafifletecektir. Burada da arkadaşlar okula güvendiğinizi hissettirin olmalı başlığımız. O halde burada arkadaşlar parçalardan birinin başlığı olamaz diyordu. Hangisiydi? Doğru yanıtımız D seçeneğidir.